Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çarkıfelek'ten ne çıkarsa satın al yapıyoruz. Evet, şimdi burada Çarkıfelek'imiz var. Buradan çevireceğiz. Fiyatlarımız var. Burada da alışveriş merkezimiz var. Alışveriş merkezinden bir şeyler alacağız. O aldıklarımızla da bir etkinlik tarzında bir şey yapmaya çalışacağız. Hemen çeviriyoruz. 1 geldi. 1 liraya hiçbir şeyim yok. Tekrar çevireceğim. 100 geldi. 101 lira param var. 70 liraya kağıt alıyorum. 101'den 70 çıkarsa, evet arkadaşlar, 101'den 70 çıkarsa 31 kalıyor. 31 liranın 20 TL'sine bunu alıyorum. Kaldı geriye 11 TL. 11 TL'mle de bu renkli kendim yaptığım bantı alıyorum. 10 TL'ye daha doğrusu. Arkadaşlar kaldı geriye 1 TL. Bana bunlar yeter. Bakalım ne yapalım bunlarla. Bu kadar hak yeterli. Hadi bakalım bunlarla bir şey yapalım. Şık. Evet arkadaşlar, şimdi bunlarla bir şey yapmayı deneyeceğim. Burada dediğim gibi bantımız var renkli. O bantla bir fikrim var aslında. Böyle o bantla köşeleri ay. Böyle o bantla köşelere böyle şekil yapıştıracağız. Böyle üçgen üçgen. O bantla köşelerin hepsine yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle dört kenarına yapıştırdım. Çok güzel olmadı tahminimdeki gibi ama yine de idare eder. Buraya da istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. İstediğiniz kişiye işte ne yazarsanız. Ben ay, evet sığmadı, yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın I love you yazdım ben. Netlemedi çok ama yazdım yani. Böyle oldu benim süsüm. Çok güzel değil ama özellikle benim gibi hani böyle bir süs YouTube köşeniz falan varsa onları böyle yapıştırabilirsiniz. Ekleyebileceğiniz güzel bir şey olabilir. Kenarlarındaki bantı yapıştırırken daha da güzel özenirsiniz. Niye olmasın? Bence çok tatlış durur. Yani böyle bir tablo gibi bir şey yaptım ben. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın o zaman. Çarkıfelek'ten ne çıkarsa fiyatını aynısını, yani hangi kaç tane ne kadar para kazandıysam arkadaşlar o paralarla bir şeyler aldım ve aldığım şeylerle de böyle bir şey yapmaya çalıştım. Güzel oldu mu? Daha fazla böyle Çarkıfelek'ten ne çıkarsa videoları, Çarkıfelek videoları istiyorsanız videomuza like atın ya da bu aynısını Çarkıfelek'ten ne çıkarsa marketten satın al. Çarkıfelek'teki fiyatında. Aynı o videoyu da isterseniz tabii ki çekeriz. Bunu aldım, bunu aldım. Bir de kağıt aldım arkadaşlar. Şu an kağıt başka yok. Bunu kullandım, bunu kullandım. Bir de kağıt kullandım arkadaşlar, mini kare. Kağıt çok pahalıydı bu arada, 70 lira. Nerede kağıdın fiyatı? Bir dakika bakayım. Evet bu. 70 lira.
Fiyatlar 70 lira. Bantın fiyatı 10 liraydı. Bakıyorum 10 lira nerede? Ha, burada. 10 lira buydu. Bantın fiyatıydı 10 lira. Kalem de 20 idi. Evet, kalem de 20 idi. Ne kadar harcamışım arkadaşlar? Ay. Kalem 20 idi. Bu da kağıt 70. Arkadaşlar ne kadar harcamışım? Toplayalım mı? Hadi. 10 artı 20 30 yapar. Artı 70 100 yapar. Tam tamına 100 TL'lik böyle bir tablo oluşturmuşum. 100 TL arkadaşlar bu tablo. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Bu da bantın arta kalanı. Arkadaşlar elimle yırtmak zorunda kaldım. Çünkü makas almamışım. Markette kalmamış zaten makas galiba. Böyle ay böyle. Bu da kaldı mor, pembe, bu kırmızı mı bir dakika? Evet, bu kırmızı, yeşil. Şurada bir açık mavi var. Sarı, pembe. Hemen çok ne demek, böyle rengarenk var işte. Ben bunlarla <laughs> yaptım böyle kese kese artık ne kadar olduysa. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Çarkıfelek'ten ne çıkarsa videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, bay bay. Hoşçakalın.